Merhabalar, bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak kurdele çiçeği hakkında konuşacağız. Kurdele çiçeği, zarif görünümü ve bakımı kolay olmasıyla evlerde sıkça tercih edilen bir bitkidir. Ancak bu bitkinin sadece güzelliğiyle değil, aynı zamanda sağladığı faydalarla da dikkat çektiğini biliyor muydunuz? Havayı temizleme özelliği. Evet, kurdele çiçeği havayı temizleme özelliğiyle bilinir. Özellikle havadaki benzen, formaldehit ve trikloretilen gibi zararlı kimyasalları emerek ortam havasını temizler. Bu özelliği sayesinde evinizdeki havanın kalitesini artırmanıza yardımcı olur. Kurdele çiçeğinin diğer özellikleri. Nemlendirici etki. Kurdele çiçeği, yapraklarından buharlaştırdığı su sayesinde ortamın nem dengesini sağlar. Bu da özellikle kış aylarında kuru havanın neden olduğu rahatsızlıkları azaltır. Gölgeye dayanıklılık. Düşük ışıkta dahi yaşayabilme özelliği sayesinde evinizin pek çok köşesinde yetiştirebilirsiniz. Hava kirliliğine karşı dayanıklılık. Sigara dumanı gibi hava kirleticilerine karşı dayanıklıdır. Kolay üreme. Bitkinizi çoğaltmak oldukça kolaydır. Yan sürgünlerini ayırarak yeni bitkiler elde edebilirsiniz. Kurdele çiçeği bakımı. Sulama. Toprağı sürekli nemli tutmaya özen gösterin. Ancak suyun saksıda birikmemesine dikkat edin. Işık, doğrudan güneş ışığından koruyun. Yarı gölge veya gölge bir ortamı tercih eder. Sıcaklık, 18-24 derece arasındaki sıcaklıklar en uygunudur. Toprak, iyi direni olan, humuslu toprakları sever. Özetle, kurdele çiçeği hem görsel olarak hoş bir bitki olmakla birlikte, aynı zamanda havanın temizlenmesi ve nemlendirilmesi gibi önemli faydalar sağlar. Bakımı da oldukça kolay olduğu için evinizde mutlaka bulundurmanız gereken bitkilerden biridir.